Annyeong. Kore'de Chuseok bayramı bitti. Chuseok'ta biz ne yiyoruz? Songpyeon, pirinç kek yiyoruz. Ondan sonra galbijjim diye soslu dana eti yemekte yiyoruz. Size nasıl yapacağını göstereceğim. Taran! Kemikli et, sebzeler, soğan ve sosu için karabiber, kırmızı biber, susam yağı, soya sos, bal, mantar, zencefil, sarımsak, kola. Niye kolayı koydum? Ben de şaşırdım açıkçası. Bir tane Kore oyuncunun aile recipe içinde, galbijjim içinde kolayı kullanıyor dedi. O yüzden ben de bu sefer denemek istedim. Sosu hazırlıyoruz. İçinde iki tane soğan koydum ve kolayı biraz koyuyoruz. İçinde zencefil, garlic de koyuyoruz. Soya sosu ekliyoruz. Soya sos base olmasını gerektiği için biraz fazla koydum. Susam yağı ekledim. Karabiber biraz. Bal. Taran, soslar bu şekilde hazırladı. Etlerin sos içinde koyuyoruz. Sebzeler koyuyoruz. Taran, düdüklü tencereyle pişiriyoruz. Taran, galbijjim. Deniyorum. 너무 맛있어. <laughs> Çok lezzetli. Siz de yapmalısınız.